Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır pandeminin etkisiyle benzer toplantılar yapamamıştık ama bu toplantılarımız başladı. Bundan sonra da artarak devam edecek. Daha önce kısa bir süre önce kanserle ilgili bir sunum gerçekleştirmiştik. Kadınlara yönelik olarak gerek hukuki destek, gerek ailevi anlamda çeşitli eğitim konudaki desteklerimiz sürecek. Bugün psikologumuz ve hukukçu arkadaşımız sizlere erkek şiddetinden ve kadınların bu konudaki yaptığı mücadeleleri anlatacaklar. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sizin yanınızda her zaman. Bu açıdan ne zaman bu konuda bir sıkıntıya düşseniz bir telefon kadar yakın olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Daha başka toplantılarda buluşmak dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.